1956 yılında 13 yaşındaki Amerikalı çocuğun oynadığı oyun sansasyon yaratır. Sonradan Hans Kmoch bu oyuna yüzyılın oyunu diyecektir. Oyunun ünü Rusya'ya kadar gider, Botvinnik'in de dikkatini çeker. Bu çocuk ileride bizim için bir tehlike oluşturabilir der. Bu oyun pek çoğunuzun tahmin edeceği gibi Robert James Fischer'in Donald Byrne'e karşı oynadığı oyun. İlginçtir ki Fischer ünlü My 60 Memorable Games'te, yani hatırlanası 60 oyunum, unutulmaz 60 oyunum diye çevrilebilir. Bu kitapta bu oyundan bahsetmiyor. Oysa ki Fischer'in ilk ünlü oyunlarından birisi. Sebebini bilemiyorum ama oyun çok güzel. Bu oyunu bilenler de eminim ki bir kez daha zevkle izleyecektir. At F3'e at F6 oynuyor Fischer. Siyahlarla oynuyor. C4 İngiliz açılışı olarak başladı. G6, at C3, fil G7, D4, rok, fil F4'ten sonra şimdi eğer siyahlar D6 sürerse Şahin savunması diyebiliriz. Ama D5 sürdüğünde o zaman Grünfeld savunmasına dönüşmüş olur varyant. Vezir B3. Beyazlarla Donald Byrne hemen D5 piyonla baskı yapıyor, tehdit ediyor ve bir gözü de B7'de fili savunmaya bağladı. Ve Grünfeld savunmasında sıklıkla yapıldığı gibi siyahlar merkezi beyazlara bırakıyor. Vezir alır C4'ten sonra beyazların merkezde bir piyonu var. Dahası ikinci piyon da merkeze rahatlıkla gelebilir. Ama Grünfeld'deki yaklaşım bu. Merkezi beyazlara veriyorsun, taşlarını iyi geliştiriyorsun ve bu merkeze baskı yapmaya çalışıyorsun. Yani hipermodern bir yaklaşım. Merkeze sahip olmak her şey değildir. Temel amaç taşlarımızı etkili bir şekilde kullanabilmek. Merkez bir amaç değil, araçtır. Ha, rakip o merkeziyle bizi boğarsa, aletlerimiz etkisiz hale gelirse o zaman kötü oldu deriz. Ama şu anda bir sıkıntı yok. Fischer C6 oynuyor. Biraz garip bir hamle gibi ama C7 piyonu istekteydi. Sonradan tempoları alabilecek, gerektiğinde fil E6 olabilir ama öncesinde E4'e at BD7 oynamış. Fikir at B6 ile tempo almak. At BD7'ye kale D1 gelmiş. At B6'ya. Şimdi vezir C5 oynuyor. Biraz riskli bir hamle. Burada önerilen hamle vezir B3. Vezir Hem duruma göre B7'ye bakıyor. İleride A4 sürebilir. A5'te atı kovalayabilir. Filin çıktığını varsayın, G4'e gidecek bir noktada B7 piyonu zayıf kalabilir. Hem de ayak altında değil. Vezir C5'te biraz ayak altında kalacak. Oyunda göreceğiz. Tabi şimdiden bunu öngörmek de hiç kolay değil. Donald Byrne genç rakibini sıkıştırmak istiyor. Şunu da söyleyelim. Turnuvada aslında Fischer iyi bir sonuç da elde etmiyor. Daha yeni yetme. Fil G4 geliyor Fischer. Şimdi aynı taşta bir kez daha oynuyor. Aynı taşta açılışta bir kez daha oynamak için iyi sebebiniz olmalı. Ustaysanız bu iyi sebebi bulursunuz ve kullanırsınız. Ama Donald Byrne'ın fil G5'i önerilmeyen bir hamle. Çünkü şimdi Fischer'den harika bir saptırma hamlesi geliyor. Bu konumu ilk kez gördüğümde ki 1600-1700 seviyelerindeydim herhalde ki şu anda videoyu takip edenler de ortalama o seviyede, çok şaşırmıştım. Çok garip gelmişti. Çok saklı bir hamle. Tabii bu oyuna bakarken bana ipucu veren yoktu. Siz avantajlısınız. Evet. Amacı söyledim. Bir saptırma hamlesi bulacaksınız. Düşündüyseniz gösteriyorum. Çok değişik bir saptırma hamlesi. At A4 ünlem. Vezirin C5'te niye kötü olduğunu da gösteren bir hamle. İyi de bu at boşta. Zaten saptırma olayı da bu. Alınca at A4 bakın. Ne saptı? At saptı. E4 piyonu boşta kaldı. Eğer beyazlar planladığı gibi E7 alırsa vezir alır E7, vezir E7, file E7, kale F E8'den sonra açarak şah var ve siyahlar kazanıyor oyunu. Dolayısıyla onu alamaz ama ne yapacak? Vezir B4 kaçarsa at alır G5. At G5 alınca da arkada kale boşta. Şah D1, fil D4, vezir D2, fil alır F2'den sonra beyazlar materyal olarak önde ve kazanmalı. Şimdi geriye dönelim. Çok güzel bir saptırma. Donald Byrne için şoke edici bir hamle olmalı. Tecrübesiz, çelimsiz rakibi. Fischer'in resimlerini görmüşsünüzdür. Gerçekten öyle ufak tefek bir çocuk. At A4 ünlem hamlesini yapıyor. Vezir A3 kaçıyor. At alır C3. B alır C3 ve şimdi E4'ü alıyor. Anlaşılan o ki beyazların açılışta vakit kaybetmesi, rok atmaması, filiyle ikinci kez oynaması, veziriyle gereksiz hamleler yapması iyi sonuçlanmadı. Ama at alır E4 hala cesaret isteyen bir hamle. Çünkü Byrne'in planı E7'yi almak. Umudunu buna bağlamış ve de alıyor E7'yi. Şimdi siyahların iki devam yolu var. Birincisi vezir E8 sinsi bir hamle. Eğer burada fil alır F8 yaparsa fil F8 yapacak. Vezir C2'ye de at alır C3 açarak şah çekecek ve kaleyi alacak. Siyahlar için iyi bir hamle ama durun.
Sadece kendi iyi hamlenizi görmeniz yetmez. Fischer 13 yaşında olmasına rağmen rakibin burada kale D3 yapacağını görmüş. Ve ardından kale E3 yapacak. Kaleyi almak zorunda değil. Bu sebeple vezir B6 oynuyor ve kaleyi bırakıyor. Fil C4 çıkmış Donald Byrne. Peki F8'deki kaleyi alsa ne olur? Fil F8 tempo ile oyuna girer. Vezir ister. Vezir B3 kaçınca at alır C3 ünlem. Atı veriyor. Alınamaz. Vezir alır C3'e fil B4 şiş var. Peki vezir B6 yapsın. A B6 kale istekte. Kale A1 kaçınca kale E8. Şah D2 gidince mecburi at E4. Şah C2 gidince at alır F2. Kale G1 kaçınca fil F5 ve siyahlar çok iyi durumda. Geriye dönüyorum. Donald Byrne'ü bekleyen sıkıntılar var. Kaliteyi alamıyor. Fil C4 çıkıyor. At alır C3. Yine de patlatıyor atı. Çünkü vezir alır C3'ten sonra kale F E8 yine dert. Üstün konuma geçer. At alır C3'e. Fil istekte kalmasın diye şimdi fil C5 yapmış. Kale F E8 şah, şah F1 üzücü bir zorunluluk ve bu noktada, bu anda satranç tarihine geçen hamle geliyor. Şaşkınlık uyandıran, 13 yaşındaki çocuktan beklenmeyen bir hamle. Ve o zamanlar böyle 12-13 yaşında büyük usta olma gibi bir şey söz konusu değil. Büyük usta olma yaşı 24-25, bir satranççının en olgun yaşı 30'da 35 gibi kabul ediliyordu. Evet, burada Fischer'in aşırı şaşırtıcı çift ünlem hamlesi neydi? Bir hatırlatma yapalım. Bir şeyleri feda edeceksiniz elbette. Hamle fil E6 çift ünlem. Vezir istekteyken bir karşı tehdit yapıyor. Ne olacak? Şimdi veziri alırsa fil alır C4. Bu oyun. Peki veziri almasın. Fili alsa ne var acaba? Fil E6. Fili alsın sonra veziri alsın. Yo, vezir B5 şah var. Şah G1 giderse, E1 giderse göbekten mat var, gördünüz değil mi? Şah G1 giderse at E2, şah F1 at G3. Şah G1 gidince vezir F1 ünlem, kale F1'e at E2, harika bir boğmaca matı olurdu. Morphy'nin eskilerin oyunlarında gördüğümüz türden bir mat. Ama tabii 1956 yılında böyle bir mata düşmez Donald Byrne, ama düşmez de her şey istekte veziri alıyor, fil alır B6. Fil C4 şah, şah G1, at E2, şah F1, at alır D4. Adeta bir değirmen dönüp dolaşıp bir şeyleri topluyor.
Şah G1, at E2, şah F1, at C3, şah G1. Şimdi kaleyi alacak ama önce bir AB6 yapıyor. Açarak vezire saldırıyor elbette. Vezir B4'e kale A4 ünlem tempoyla vezir B6 yapınca at alır D1 yapıyor ve Fischer feda ettiği vezire karşı bir sürü taş aldı. H3 hava deliği, kale alır A2 süpürüyor. Şah H2, at F2 süpürüyor. Kale istedi. Kale E1'e değişelim, var zaten bir kale daha. Kale alır E1, at alır E1'den önce bir şah çekiyor. Fil F8, at E1, fil D5 geliyor. Bir hedef bulmak önemli. G2 piyonu hedef. At F3 yapınca at E4, vezir B8'e B5 piyonu korudu ve sürdü. H4, H5 şans vermiyor. At E5'e şah G7. Açmazdan çıktığı için şimdi fil D6 yapacak. Çok değerli taşlar var o çaprazda. Şah G1, fil C5 şah, şah F1, at G3, şah E1, fil B4. Taşların dansı şah D1, fil B3, şah C1, at E2, şah B1, at C3, şah C1, kale C2 mat olmuş. Niye mat oldu diyeceksiniz Donald Byrne gibi bir oyuncu. Nazik davranmış. Oyunun güzelliğinin bu güzelliği matla bitirmenin onu daha da taçlandıracağını düşündüğü için bu şekilde kaybetmeyi tercih etmiş Donald Byrne. İşte Fischer'in sansasyon yaratan oyunu bu. Oyun çok güzel, oyunu beğenmişsinizdir ama benim anlatımımı beğendiyseniz beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar, iyi günler.